Kıymetli izleyenler, değerli kitap severler, bu bölümde sizlere manzum bir Osmanlı tarih kitabı olan Hadidi tarihinin değerlendirmesini ve incelemesini yapmaya çalışacağım. Evvel emirde bir eseri layık veçiyle anlamak için bu eserin yazarını da bilmek icap eder kanaatindeyim. Pekala, bizim kitabımızın yazarı Hadidi, şair Hadidi. Asıl ismi belli değil. Hangi tarihte doğdu, hangi tarihte tam olarak vefat ettiği dahi belli olmayan şairimiz, biz tahmin ediyoruz ki bin beş yüz otuzlu senelerde vefat etti. Yani Kanuni Sultan Süleyman'ın tahta çıkışından kısa bir süre sonra vefat etti. Bu kitabımız şiir şeklinde yazılmış bir Osmanlı tarihidir. Pekala, kaç beyittir? Bakınız. altı bin altı yüz elli beyit. Biz söylerken zorlanıyoruz. Siz varın düşünün bu kitabı yazmayı. Kronolojik olarak Osmanlı tarihini bileceksin ve ona göre şiir şeklinde de tarih yazacaksın. Bu alışılageldik bir durum değildi. Efendim, tarihçilerimiz umumiyetle tarihlerini mensur, yani düz yazı halinde yazmışlardır. Böyle şiir halinde yazanlar pek azdır. Onun için kadri kıymeti yüksek bir eserdir. altı bin altı yüz elli beyitten meydana gelen bu eserimiz yüz doksan sekiz konu başlığında incelenmiştir. Yazılmıştır daha doğrusu. Misal altı yüz seksen dört Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hicretinden altı yüz seksen dört senesinde ne olmuş? Osman Gazi ilk gazasına çıkmış. Kulaca Kalesi'ni fethetmiş. Biz ne biliyoruz? bin üç yüz tarihinde kuruldu Osmanlı. Hayır efendim, onun bir evveliyatı var. Babası var Ertuğrul Gazi. Onun babası var Süleyman Şah. Bunları hep anlatmıştır geleneğe göre. Efendim, kitabımız yine o zamanın adetine uyularak Allah'ın adıyla başlar. Bakınız. Dila hamdet kadimü la yezale di bismillah bir sözü kemale. Sen besmele çek ki sözün kemale ersin diyor. Ondan sonra tevhid, münacat bari, Peygamberimiz Aleyhisselam'a naat, Hulefai Raşidine naat ve bu sebebin, e, bu nazmın yazılışının sebebine dem vuruyor. Ardından da tarihi olayları kronolojik olarak ta bin iki yüz seksen beş yılından başlatıp bin beş yüz yirmi üç senesine kadar getiriyor. Ki Kanuni Sultan Süleyman tahta bin beş yüz yirmi senesinde çıktı.
Ve o bin beş yüz yirmi üç yılında bu kitabı tamamladı. Bakın ne diyor? İki ulu gazası nazmedüp ter ola mı dahisin yazmak müyesser. Efendim ben Belgrad fethini, Rodos fethini yazdım diyor. Acaba bundan sonra yazabilecek miyim? Ömrüm vefa edecek mi diyor Hadidi. Süleyman Han Gazi Nevcivan'dır, daha tahta yeni çıkmış. Hadidi pirifani natuvandır. Hadidi ise saçı sakalı ağarmış, beli bükülmüş bir ihtiyardır. Hadidi fevt olursam gussa yoktur. Hadidi ömrün yetmezse vefat edersen sana üzüntü yoktur. Şeyh eşiğinin ehli nazmı çoktur. Çünkü padişahın eşiğinde bekleyen birçok şair, edebiyatçı vardır diyor. Efendim bu eserimiz öyle bir Türkçe ile yazılmıştır ki Türkçe sevdalıları, Türk dili meraklıları, tarihe alaka duyan bütün vatandaşlarımız, öğrenci olsun, sivil vatandaş olsun, bu kitabı okurlarsa ben öyle zannediyorum ki çok müstefid olacaklardır. Şimdi Türk Dil Kurumu tarama sözlüğü yayınlamış eski eserlerden, o eski Türkçemizin yaşayan kelimeleri, günümüze yansıyan kelimelerini Hadidi tarihinden almıştır, kaynak eser olarak göstermiştir. Dolayısıyla çok önemlidir. Biz Hadidi tarihini sadece bir manzum Osmanlı tarihi olarak değil, Osmanlı medeniyetini, kültürünü, o zamanki yaşayışı anlatan edebiyatını, şiir dünyasını, insanların fikir dünyasını bizlere gösteren bir eser olarak değerlendirirsek daha çok ufkumuz açılacaktır. Dolayısıyla ben şöyle, biz Balıkesirli olduğumuz için Karesi Beyliği'nin Osmanlılara katılma merasimi vardır. Malum haliniz. Karesi oğlu Aclan Bey var idi. Karesi illerine serdar idi. Bakın Karesi oğullarının beylerini bile yazmaktadır. İsfendiyaroğulları, Menteşeoğulları, Hamid ili, efendime söyleyeyim daha Saruhan oğulları, birçok beylik efendim burada zikredilmektedir. Ve bahar tasvirleri, kış tasvirleri, hele hele Yavuz Sultan Selim'in o Mısır seferinde sanki oradaymış gibi yazmıştır. Allah rahmet eylesin. Bu eseri sizlere böylece tanıtmış olduk efendim. İnşallah e, Osmanlı tarihçiliği daha ileri gidecektir. Yalnız ben bizi izleyenlerden istirhamım şudur. Osmanlı tarihini Osmanlılardan okuyunuz. Eğer Batılılardan, İngiliz'den, Fransız'dan okursanız bizim tarihimize düşman kesilirsiniz. Çünkü onlar tabii Haçlı zihniyetiyle baktıkları için biz bizim taraftan bakalım. Tabii tarihçilik e, tarafsızlık gerektirir ama yine biz Müslümanı, yine biz kendi tarafımızda olalım diyorum. Ve efendim Osmanlı tarihçiliğine İsmini altın harflerle yazdırmış Hadidi'yi rahmetle anıyorum. Bu manzum Osmanlı tarihinde böylece bilin diyorum. Ve Hadidi'ye de rahmet okuyorum. Şu dizeler ile, son dizeleriyle bitiriyorum. Hadidi, bunda hatmet dasitanı, kim oldun dehr içinde pirifani. Gazel tarafında divanun dilara, kasiden menşurun ziba vüruba. Koşmadın girü, gitsün fikrün eşar, gerek şugulün ola tefsiru ahbar. Gazalar kim ide Sultan Süleyman, yaza nazm ehli devrittikçe devran, kitabun hatmi tarihi nebinün dokuz yüz otuz idi hicreti nebinün, yani bin beş yüz yirmi üç senesinde kitabını noktalıyor. Allah kendisine rahmet eylesin ve bizlere de Osmanlı tarihini ve tarihimizi aydınlatmayı nasip eylesin. Efendim, Allah'a emanet olunuz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.